Dünya tarihinin en sessiz ve en tehlikeli bekleyişlerinden birine hazırlanıyor. Bilim insanları Temmuz 2025'te keşfedilen Atlas adını verdikleri gizemli bir yıldızlar arası nesnenin Kasım ayında gezegenimize ulaşabileceğini açıkladı. Ancak bu sıradan bir gök cismi değil, bazı bilim insanlarına göre bu nesne silahlandırılmış ve düşmanca bir uzaylı aracı olabilir. Medyada panik yok. Hükümetlerde tek bir uyarı bile dile gelmiyor. Peki neden? Neden kimse bu yaklaşan tehdidi insanlığa anlatmak istemiyor veya konuşmuyor? Yoksa insanlık olarak bilmediğimiz veyahut bizlere açıklanmayan bazı durumlar mı söz konusu? Gerçekten de insanlık şu anda 2025 tarihi itibariyle bir bilinmeyen denkleme hazırlanıyor kıymetli dostlar. Bu 3I Atlas olarak adlandırdıkları cismin nedir, ne değildir? Bununla alakalı bu video içerisinde tüm detayları inceleyeceğiz. Fakat daha farklı bir konu var aslında. İnsanlık bir oyunun parçası haline getirilmek isteniyor. Çünkü insanlık belli durumlarda ve belli dönemlerde bir oyuna dahil ediliyor ve bu oyuna dahil edildiğini insanlık çok sonra öğrenmeye başlıyor. Bugün sizlere bu videoda anlatacaklarım resmi açıklamaların çok ötesinde bilim insanlarının, askeri kaynakların ve hatta eski uzay programı çalışanlarının ortaya koyduğu iddialar bugüne kadar duyduklarımızdan çok daha fazlasını içeriyor. 3I Atlas olarak adlandırdıkları sıradan bir kuyruklu yıldız mı? Yoksa insanlık için potansiyel bir felaketin habercisi mi? Ve asıl soru şu kıymetli dostlar. Bunu kim, neden, niçin insanlıktan gizliyor? Hazırsanız hep birlikte video detaylarımıza göz atalım. 1 Temmuz 2025 tarihinde gökbilimciler Güneş'e doğru saatte 210 bin kilometreden fazla hızla ilerleyen devasa bir cisim tespit etti. İlk gözlemler bunun Manhattan'dan daha büyük 15 kilometre çapında bir kuyruklu yıldız olabileceğini gösteriyordu. Ancak kısa bir sürede bu nesnenin yörüngesi ve hızı sıradan bir gök cisminin çok ötesinde olduğu şüphesini ve şüphelerini doğurdu. Harvard'dan Avi Loeb ve ekibi 3I/ATLAS adını verdikleri bu cismin sıradan bir yıldızlar arası cisimden çok daha fazla olabileceğini öne sürdü. Peki bu iddiaların arkasında gerçekten ne var? Bilim dünyası bu konuda ikiye bölünmüş durumda.
Bir grup 3I/ATLAS'ın doğal bir kuyruklu yıldız olduğunu savunurken diğerleri bunun bir uzaylı teknolojisi olabileceğini iddia ediyor. Hatta bazı araştırmacılar bu nesnenin dünyaya yaklaşırken gizli kalmak için özel manevralar yapabileceğini, güneşin arkasına saklanarak gözlemlerden kaçınabileceğini öne sürüyor. Bu kadar büyük bir tehdit neden kamuoyundan gizleniyor? NASA ve diğer uzay ajansları neden sessiz? Çünkü kıymetli dostlar, insanlık bir yere hazırlanmak istiyor. Bu hazırlanma da tabii öyle hemen olabilecek bir şey değil. Bazı zihin programları ve zihin programlama argümanları insanlık bir şekilde hazırlanıyor. Ve önümüzdeki günlerde bu 3I/ATLAS adını verdikleri bu gök cisimle ilgili çok fazla kamuoyu meşgul olmaya başlayacak. İddialar bununla da sınırlı değil bu arada. ABD ordusundan sızan bilgilere göre yıllar önce Emerthers adı verilen dost canlısı bir uzaylı ırkı insanlığa yaklaşan bir uzay gemisi tehdidine karşı uyarmış. Kod adı CG olan bir askerin Savunma Bakanlığı tarafından sorgulanan ve gizli mesajlar aldığı iddia ediliyor. Hatta bu mesajların şifresini çözen bazı araştırmacılar NASA'nın asıl amacının keşif değil uzayı silahlandırmak olduğunu öne sürüyor. Peki bu iddialar ne kadar gerçek ve neden bu kadar da derin bir sessizlik var? Şimdi kıymetli dostlar, insanlık belli bir paradigmada sahte uzaylı istilasına hazırlanmak zorunda. Yani kendi çıkarların neticesinde. Bu hazırlanma da tamamıyla insanlığın tam kontrollü bir programa geçişini hızlandırmak için. Yani nakitsiz toplumlar, tek dünya devleti, tek dünya devlet dini olan Kıris İslam ve buna benzer argümanların hayata geçirilebilmesi için tüm dünya devletlerinin sahte bir düşmanla çatışması lazım. Ve bu sahte düşmanla çatışması da işte bu ve benzeri sahte uzaylı istilalarıyla yapılacak. 3I/ATLAS konusu neden bu kadar insanlıktan gizleniyor? Yani sıradan bir kuyruklu yıldız gibi davranmıyor, yörüngesi ve hızı, güneşe yaklaşma açısı bilim insanlarını bile şaşırtıyor. Harvard'dan Avi Loeb bu nesnenin dünyaya yaklaşırken casus araçlar bırakabileceğini, hatta bir saldırı planının parçası olabileceğini söylüyor. Ancak diğer bilim insanları bu iddiaları saçmalık olarak nitelendiriyor. Gerçekte ne? 3I/ATLAS gerçekten bir uzaylı aracı mı? Yoksa insanlığın korkularını tetikleyen bir tesadüf mü? Evet, insanlığın korkularını zaman içerisinde tetikleyen bir tesadüf. Çünkü bu korkular biraz önceki bahsetmiş olduğum argümanlar gibi hayata geçirilmesi lazım. Ve hayata geçirilirken de dünya devletlerinin belli bölgelerde birleşerek var olmayan sahte bir düşmana karşı savaşmaları gerekiyor. Çünkü Dünya medyası, dünyadaki bütün, bütün hükümetler bu konuda tamamen sessiz çünkü hiçbir bilgi bulamıyoruz. Ne bir uyarı ne de bir açıklama var. Oysa geçmişte benzer tehditlerde aniden panikler yaratılmıştı. Halklara bunlar defalarca videolarla bilmem nelerle anlatılmıştı. Fakat 3I Atlas konusu anlatılmıyor. Bu neden çok farklı? Bize aslında sorgulamamız gereken konu bu. Uzmanlara göre bu sessizlik ya da gerçek bir tehdidin boyutunu gizlemek için ya da insanlığı paniğe sürüklememek için uygulanıyor. Ancak perde arkasında kıymetli dostlar bahsetmiş olduğum gibi farklı bir olay söz konusu. Yani bu insanlığın ilk kez karşılaşacağı bir tehdit değil. Geçmişte farklı dönemlerde uzaydan gelen mesajlar, şifreli uyarılar, gizemli olaylar yaşandı. Hatta radyo sinyalleri alınmaya devam ediyor uzaydan. Belli aralıklarla. Ron Salman Ormanı'ndaki olaylardan NASA'nın gizli kodlu mesajlarına kadar birçok örnek var. Tüm bu olaylar 3I Atlas'ın sıradan bir cisim olmadığını mı gösteriyor? Ya da bize böyle mi anlatmak istiyorlar? Ya da üzerini gizleyip vakti zamanı geldiğinde insanlık şu anda bazı şeylere hazır değil, hazırlık yapmamız mı gerektiği konusunda düşünceleri var. Bu da hakikaten sorgulanması gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Sonuç olarak 3I Atlas'ın gerçek kimliği hala bir sır. Bilim insanları, askeri kaynaklar, bu konuda çalışma yapanlar arasında ciddi bir tartışma var. Ancak kesin olan bir şey var. Kasım ayında insanlık tarihin en büyük sınavlarından biriyle karşı karşıya kalabilir. Peki biz buna hazır mıyız? Ve asıl soru, gerçekten bilmemiz gereken her şeyi biliyor muyuz? Çünkü kıymetli dostlar, şimdi yine başlamışlar Amerika'da Galaktik Federasyonlar vesaireler, işte Galaktik'ten bilmem kimler geliyor, onlar gidecek, bunlar açacak, bunlar kaçacak gibi söylemler. Yok Galaktik Federasyon, işte Federasyon Birliği yapmışlar vesaire gibi. Şimdi bizim asıl dikkat etmemiz gereken konu bu tarz olaylara karşı hazırlıklı olmamız. Niye hazırlıklı olmamız? Çünkü biz insanlık olarak bir yere, bir konuya programlanmak ve kanalize edilmek istiyoruz. Son zamanlardaki orman yangınlarımızda ülkemizin ciğerleri yandı. Ciğerimiz yandı bizim, her şeyimiz yandı. Ve bunun aslında nasıl bir şekilde insanlığa empoze edildiği, insanlığın bu konuda nasıl yanlış kanalize edildiğini çok kez medyada gördük. İnsanlık aslında bu suça bir zihin kontrolüyle mi programlanıyor? Onu da tartışmak gerekiyor aslında. Çünkü bir insan durduk yere bir cana, milyonlarca cana zarar veremez. Ormanları yakamaz. Çünkü ormanlarımızı yangın konusunda hep bahsettik. Efendime söyleyeyim, o Time'ın 2021 kapağı. İşte bunlar insanlığın belli bir program dahilinde hareket etmesi için yapılan çalışmalar. Ormanlarımız yakıldı, bilerek yakıldı. Allah yakana, Buna sebep olana, buna göz yumana ne bu dünyada ne de ahirette gün yüzü göstermesin inşallah. Kıymetli dostlar, bu videomuzda 3I Atlas'ın sıradan bir kuyruklu yıldız mı yoksa insanlık için potansiyel bir felaket habercisi mi olduğunu anlatmaya çalıştım. Bilimsel gerçekler, askeri sırlar ve bu konudaki teoriler arasında gidip geldik. Fakat gerçek çoğu zaman gözümüzün önünde saklanıyor maalesef. 3I Atlas hakkında bize söylenmeyen ne var? Bunu önümüzdeki günlerde hep beraber şahit olacağız bu duruma. Sizler de lütfen yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu tarz zihin programlama operasyonları ile ilgili çalışmaları gördüğümde sizlere bunu anlatmayı kendime bir borç biliyorum. Hülasa 3I Atlas konusunu yarın bir gün medyaya, dünya medyasına düştüğümüzde temkinli olmamız gerektiğini hep beraber görmüş olacağız, sentezlemiş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hayatta frekansınız yüksek olsun. Hoş kalın, hoşça kalın.